Merhabalar YouTube kanalıma ve canlı yayına hoş geldiniz. Bugün de bir araba yayınıyla karşınızdayım. Çünkü bir yemeğim vardı, bir iş yemeği gibi bir şey. Oradan da buralara geldim. Yukarıda Biricik Sultan'a kavuşmadan önce. Bugün baktığınız zaman kırk bin altı yüz seviyelerine kadar gerileyen Bitcoin'in bir şekilde kendini toparladığını görüyoruz. Daha çok çabuk böyle hemen demek için erken ama yine de ben alım fırsatlarımı dünkü yayında da söylediğim gibi kırk iki bin sekiz yüzün altına düştüğünden itibaren kırk bir bin altı yüz, kırk bin altı yüz gibi seviyelerden almaya başladım. O yüzden de ben burada biraz daha böyle alım fırsatlarının değerlendirileceğini düşünüyorum. Bitlo ve Bybit şeylerimi de paylaşacağım. Çünkü oradan bence dipleri sıyırmanın vaktiydi. Dün de söylemiştim. Şimdi altınla başlayalım. Altında sıkışık seyir devam ediyor. Önümüzdeki hafta önemli çünkü önümüzdeki hafta Biden'ın Fed enflasyon üretiminin, enflasyon artışının önüne geçecek adımlar atacaktır. Ben ona güveniyorum adımıyla altın sıkışıklıktan birazcık çıkabilir, düşüşe geçebilir. Neden? Çünkü altının üç tane bekleyeni var. Birincisi omikron. Omikron ne kadar basitize edilmeye çalışılıyor olsa da yine de hiç basit değil. E, aşılarla beraber biliyorsunuz bu insanları altı ay boyunca sürekli aşılıyorlar. altı ayda bir aşılıyorlar. Bu ne finansal olarak yapılabilir bir şey ne de koordine edilebilir bir şey. O nedenle bu çok fazla e, bir fayda sağlamayacak. O yüzden altın birazcık daha böyle o ilaç kısmını bekliyor. Omikron'la ilgili bankalar artık evden çalışmaya geçiyorlar. Evden çalışmaya geçileceği biliyorsunuz bizde üniversiteler ve liselerde artık yavaş yavaş geçiyorlar. Önümüzdeki hafta daha da kritik olacak. Almanya'da yeni önlemler var. Altın bu önlemleri izliyor. Bir taraftan Omikron'u bekliyor. Ama Fed'in bir iki tane faiz artışından sonra bilanço daraltma kısmını getirecek olmasıyla beraber altın o sıkışık banttan bana göre bin yedi yüz ellinin o böyle birazcık da altına inme eğilimine geçebilir. Dediğim gibi. E, dolara bakarsak dolar on üç seksen altıda, dolardaki artışın ben önümüzdeki hafta süreceğini düşünüyorum. Çünkü hem bu bilanço daraltma hem şey, bir de bizde verilen açıklar önemli. Bizde yüksek bir enflasyon var. Enflasyon geçtiğimiz hafta pazartesi günü geldi ama daha onun çok fazla etkilerini görmedik. Bu arada sesim hala daha düzelmedi. Böyle arada. E, dolardaki artışın süreceğini düşünüyorum. on dört, on dört yirmide bir özellikle bir e, destek direnç böyle karışık bir şey var. Ama on dört seviyeleri geldikten sonra on dört yirmi aşmasıyla beraber on dört, on beş ve on altının birbirine endeksi olduğunu söyleyelim. Devam edelim. Gram altında dolardaki artıştan dolayı bir artış devam edecek.
Devamında emtialar anlamında ben biliyorsunuz işin içine biraz Amerikan borsalarını ekledim. Özellikle Apple hisseleriyle ilgili. Çünkü Apple ilk defa üç trilyon doların üzerine çıktı ve bu dünya tarihinde bir ilk. Bunu ne körüklüyor derseniz Metaverse. Ee, bu kalemun döneminde Metaverse, N F T'ler, gaming çok dikkatli hale gelecek. Biz de Acun'un N F T O e, platformuyla beraber biraz daha böyle bilen de bilmeyen de N F T'ye girecekmiş gibi gözüküyor. Ama bu bir vizyon. Çünkü ne olmak istediğinize bakar bu iş. Yani bir OpenSea mi olmak isteniyor, başka bir şey mi olmak isteniyor, nasıl bir yol ilerleyecek, bunlara bakılacak. O yüzden burada yapılacak olan danışmanlıklar, yapılacak olan haritalar birazcık daha önemli hale gelecek. Devamında peki kriptolarda nereye gidiyoruz? kırk bir binin üzerine kırk bir bin dokuz yüz seviyelerde. Ripple, Matic, A V, Compound, bunların hepsi yukarıya doğru döndüler. Chainlink bunların arasında en fazla kendine yer edinen. Ben maldayım demiştim dünkü yayında da. Lütfen dünkü yayını e, değişik bir hafta sonu oluyor diye lütfen ve riski sevenler gelsin diye. Gerçekten riski sevenlerdeyiz. Bunlar e, teknik olarak bir kırk beş bin dolara doğru gitmesi gerekiyor. kırk beş bin doların mutlaka vurması gerekiyor ki bu bana işte önümüzdeki dönemi göstersin. Ama ayı mı boğa mı derseniz bana göre e, ayı değil bu kalemundayız. Daha, daha bitmedi. T O G'un AVAX'la anlaşma yapıyor olması önemli. Çünkü neden? Demek ki bu e, regülasyonların çok sert olmayacağı, yani yasaklama yönünde değil de böyle destek yönünde olacağı ve biraz daha yurt dışından gelecek olan, bu Türk borsalara girecek olan yabancı kaynakların T L çünkü döviz dolar karşısında birazcık düştü. Ee, yani değersiz ne olursa olsun dolar üzerinden trade yapanlardan mı yoksa T L üzerinden trade yapanlar mı? Ben T L üzerinden trade yapmayı tercih ederim. Çünkü bu size hem dolar yükseldiğinde, e, dolar yükseldiğinde kar sağlayacaktır, hem de T L cinsinden elinizde değerlendirecektir. O nedenle ben her zaman size şunu öneriyorum. Bir global borsanız olsun, bir T L borsanız olsun. Ben T L'de Mati, T L'de Bitlo'yu öneriyorum. Diğerinde de Bybit'i öneriyorum. Benim referans linklerimi her yerde görüyorsunuz. Link buradan güzel bir bağ anlamında öne çıktı. Bende Chainlink var, e, Matic var, Curve var, F E T var ve F T M var. O yüzden ben yine maldayım. Bir satış yapmadım. Yükselmeye başladı ki şu anda yavaş yavaş böyle onların sinyallerini veriyor. Güzel bir kar alacağımı düşünüyorum. E, ben cüzdanımı şeffaf bir şekilde sizlerle paylaşanlardanım. Benim öyle bir hani arkadaşlar ben size beş yüz x yapacak bir şeyi açıklayayım diye falan, e, beş yüz x açın diye bir şey söylemiyorum. Ben size şeffafça limitlerimi söylüyorum. Ama burada önemli olan Solana'dansa Avax'ın biraz daha öne çıkacağı gibi bir şey var. Ee, bir yeni bir N F T çalışması yapmışlar bir kripto fenomeniyle. Oralara çok hani itibar etmemekle beraber biraz daha araştırın isterim.
Ava Labs zaten çok iyi seviyelerde. Ava Labs'in rakibi Solana. T L M ile Alice'e bir bakın derim. Mana ve Sand ikilisi zaten benim her zaman e, beğendiğim projelerden ama şu anda önemli bir dönüm noktasında bir tamam demek üzere, yani tekrar ben bir yükselişe geçeceğim demek üzere. O nedenle bugünkü saat yedi kapanışı, iki saat sonraki kapanış ve gece üç kapanışı önemli. Ama benim için kırk iki bin sekiz yüzün altında, kırk üç bin altı yüzde hatta alım fırsatlarının başladığını söyledim. Bizde doların artacağı ve o yüzden Tether'in biraz daha faydalı olabileceğini gösterecek ne var? Şu doksan iki nokta bir milyarlık bir açık, dev bir açık var. Toplamda yüz kırk iki nokta bir milyarlık böyle bir açık vardı. Aralık ayında sert bir açık var. Enflasyon geldikten sonra bana bu açık, nakit dengesindeki açık şunu gösteriyor ki çok ciddi anlamda bir rezerv satıldı. Rezervler tekrar eksiye geldi. Eksi elli altı nokta iki olması lazım. E, swapları çıkarttığınızda. Bunlar dolardaki artışı körükleyecek veriler. Dolardaki artışın körüklenmesinin önüne bir tane ufacık bir şey geçti. O da tarım dışı istihdamın dört yüz bin beklenirken yüz doksan dokuz bin gelmesi. Ama risk severler için, güzel yatırımlar yapmak için, dipleri sıyırmak için güzel seviyeler, Türkçem falan yamuldu. Dediğim gibi cumartesi hava kapalı, evdeyiz, bakıyoruz, ediyoruz. Ufak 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 arbitraja dikkat etmenizi öneriyorum. Tether'e bir bakmanızı öneriyorum. Çünkü stabil coinler anlamında önemli. Matic önemli, güzel. Bunların hepsine bakacağız diyorum. Abone olmayı, yorum yapmayı ve e, beğeni bırakmayı unutmayın ki daha fazla insana erişebilelim. Güzel bir dönüş geldi. Bu ölü kedi sıçraması mı derseniz bana göre değil. E, çünkü çok yüksekten düşmedi. Bunlar yukarı çıkma çabaları ve bu çabalarla beraber kırk beş bin dolara kadar çıkması gerekiyor. Takipteyiz. Hacimler son derece düşük. Çünkü korku endeksi inanılmaz arttı. Korku endeksi şu an onlara falan geldi. Ee, yirminin altına indiğinde alım için iyi fırsatlar. Herkes korkarken siz risk yap, risk almalısınız ve adım atmalısınız diyorum. Böyle kapatıyorum. Görüşmek üzere.